Senin en sevdiğin parçan hangisidir kendi parçalarından?
Ben özledim galiba
Benim en çok...
Oy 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 oy.
seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme.
Tam reytingin dibine vuruyoruz şurada.
Bana bile sıra gelmiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Nasıl oluyor bu ya?
Ben o arkadaşımla Özledim'i beraber söylemek istiyorum.
Hangi arkadaşınla?
Oo.
Evet.
Özledim ki...
Kimdi?
Sadece nakarat.
Abi dur dur. Dur dur.
Bir dakika Burak, evet Burak, Burak, Burak evet.
Bir, bir, sen bir gir bir parçaya bir gir önce ya.
Birlikte. Ben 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 çok beceremem abi. Aa, demin girdim bir daha giremem.
Nakaratı beraber söyleyeyim mi Burak?
Abi oyunculuk başka şey, bu başka şey. O yüzden.
Ama yok bir ufak canım ne olacak ya, bir de sesini duymuş olalım.
Ben özledim galiba
Galiba seni bu yüzden bu kadar sitemlerim.
bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim karşımda görsen dolar gözlerim.
Sen üzülme, acıdan bu sözlerim karşımda görsem dolar gözlerim.
Ben özledim. Ya onu bir geliyor o çıkışı var ya. O çıkış gelmiyor mu insanın içinden? O da var bir geliyor ben.
Abi çok iyi ya. O kadın gelmezdi bence yani.
Evet baba çok güzel. Vallahi harika bir sesin var gerçekten de.
Estağfurullah.
Yani duyamadık ama güzel. Güzel diye tahmin ediyoruz en azından. İyidir diye tahmin ediyoruz ya.
Kalpler bir kalpler. O kadar mı duyamadınız ya?
Sen söylemek istiyor musun parçayı? Ya tabii oldu.
<laughs>